Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube müzik zil sesi nasıl yapılır, nasıl ayarlanır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle bunun için cihazınızın ayarlar, ses, zil sesi açan sayfada zil sesi ekle seçeneğini dokununca otomatik olarak varsayılan dosya yöneticisine yönlendirilir. Dosya yöneticisi içinden istediğiniz müziği seçin. Seçen müzik mevcut listenin sonuna eklenir ve buradan seçim yapılır. Yani YouTube müzikten istediğiniz bir şarkıyı zil sesi olarak ayarlamak istiyorsanız öncelikle o şarkıyı cihazınıza indiriyorsunuz. İndirdiğiniz cihazınızdaki şarkıyı telefonunuzun ya da tabletinizin ayarlar kısmına girip ayarlar kısmından zil sesi seçeneğine dokunduktan sonra zil sesini kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. YouTube müzikten indirmiş olduğunuz şarkıyı kolaylıkla zil sesi haline getirebilirsiniz. Ekrandaki talimatları takip ederek, uygulayarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.